Hangi sunumumuz?
Mevzuatla alakalı.
Üstün.
Aynen. Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz. Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, mevzuatla alakalı size bilgi vereceğim. Mevzuat çalışmalarımız bu sene Aralık ayında görüş açılmıştı zaten. Bütün kurum içi ve kurum dışı ve diğer paydaşlarımızla görüşü açmıştık. Biz neden mevzuat çalışması yaptık? Çünkü Avrupa Birliği ile tam olarak uyumlu hale gelmek istiyoruz. Avrupa Birliği ile tam uyumlu hale gelebilmek için önümüzdeki en büyük engel ekler. Ekleri tebliğ yaparak tamamıyla uyumlu hale getirmek istedik. Ekleri tebliğ yapabilmek için de yönetmelikten ayırmamız gerekiyordu. Dolayısıyla yönetmelikte de bir güncelleme çalışması başlattık. Şu anki yürürlükte olan yönetmeliğimiz ve Avrupa Birliği'nin yönetmeliğinde aramızdaki farklar bu tabloda görebilirsiniz. Bildirim Avrupa Birliği'nde CPNP üzerinden yapılıyor. Bizde de ÜTS üzerinden yapılıyor. Avrupa Birliği'nde üründen sorumlu olan kişi, sorumlu kişi isminde bir kişi. Ülkemizde üretici üründen sorumlu, sorumlu kişi olarak tanımlanmış birisi yok. Ürünün sorumluluğunu üreticiye verilmiş olduğu için kozmetik kanunu kapsamında üreticinin ayrılması gerekiyordu sorumlu kişiden. Yönetmelik taslağında sizlere görüşe sunduğumuz yönetmelik taslağında sorumlu kişi yazmamıştık, yetkili kişi olarak yazmıştık. Yetkili kişi kafa karışıklığına sebep olmuş. Bu durumda yanlış anlaşılmaya sebebiyet vereceği için biz de tekrar güncellememizi yaptık ve sorumlu kişi olarak değiştirdik. Ürün bilgi dosyası Avrupa Birliği'nde de var, hazırlanıyor. Türkiye'de de şu an hali hazırdaki yönetmeliğimizde de hazırlanıyor zaten. Yabancı değilsiniz ürün bilgi dosyasına. Ürün bilgi dosyasının içerisindeki ürün güvenlik değerlendirme raporu var. Ürün güvenlik değerlendirme raporunu hazırlayacak olan kişi Avrupa Birliği'nde çok genel olarak tanımlanmış. Ama şu anda yürürlükte olan yönetmeliğimizde daha keskin hatlarla belirtilmiş hangi fakülte mezunlarının yapabileceğiyle alakalı. Biz Avrupa Birliği'nden ürün güvenlik değerlendirme raporları ithal ürünlerden gelmesiyle orada kabul edilen güvenlik değerlendirme uzmanlarının Türkiye'deki yönetmeliğe uygun olmadığını, daha doğrusu eğitimlerinin bizim istediğimiz sınırlar içerisinde olmadığını gördüğümüz için sorun yaşadık. Bu sebeple de Avrupa Birliği'nde belirtilmiş olan ürün güvenlik değerlendirme raporu hazırlamacısına verilmiş olan sınırları biz de aynen kendi yönetmeliğimize geçirmek, uyumlu hale getirmek istedik.
Kanserojen, mutajen, üremeye toksik maddeler Avrupa Birliği'nde kategori 1A, 1B ve kategori 2 olarak ayrılmış. Fakat kategori 1A ve 1B yasaklıyken kategori 2'dekilerin bilimsel komitenin kararlarına göre tekrar değerlendirilip kullanılmasına izin verilmesi durumu var. Türkiye'de şu anda yürürlükte olan yönetmelik, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayınladığı maddelerin, karışımların sınıflandırılması, etiketlendirilmesi ve ambalajlanması hakkında yönetmelikte yer alan kanserojen, mutajen ve üremeye toksik maddeler için kategori 1A, 1B ve kategori 2'dekilerin hepsi yasak. Bu kategori 2'dekilerin Avrupa'da bazılarının serbest olması, Türkiye'de yasak olması da soruna yol açıyor. Biz de bunların daha uyumlu hale gelebilmesi için kozmetik mevzuatında güncelleme çalışması başlattık. Sorumlu kişiyi eklemek istedik ilk önce. Kişi, üretici yerine sorumlu kişinin konmasıyla ilave aktörlerin eklenmesi gerekti yönetmeliğe. İmalatçı, ithalatçı ve dağıtıcı, ayrıca iktisadi işletmecinin de yönetmeliğe eklenmesi gerekti sorumlu kişiye yetki verebilmek için. İmalatçı, Türkiye'de yurt içinde kendisi kendi markasıyla ürünü üreten firma olabilir veyahut da yurt içinde üretip ama yurt dışındaki bir firma için fason üretim yapan imalatçı olabilir. Bunların ikisi de bizim için, bizim gözümüzde şu anki yürürlükte olan yönetmelikteki üretici vasfına sahip olan sorumlu kişi olacak. İthalatçı olan kişi yurt dışından ürünleri Türkiye'ye getiren kişi, isterse sorumlu kişi kendisi olabileceği gibi yetki vererek bir başkasıyla yazılı yetkilendirme belgesi kapsamında bir başka üçüncü kişiye sorumlu kişi anlaşması yaparak yetkilerini sorumlu kişiden alabilir. Dağıtıcı olan kişi ürünlerin sadece dağıtımından sorumlu olandır. Yurt dışından getiren veya içeride üreten kişi değil, sadece bir başkasından alıp Türkiye piyasasına veren kişidir. Bazı değişiklikler yapmadığı sürece, eğer ki ambalajında sorumlu kişi olmasını gerektirecek değişiklikler yapmadığı sürece sorumlu kişi olarak tanımlanmaz. Dolayısıyla sorumlu kişinin sahip olması gereken, yapması gereken sorumlulukları da dağıtıcıya yüklenmiş olmaz. Sorumlu kişinin Türkiye'de kozmetik yönetmeliğinde olmaması nedeniyle bu ürün güvenlik değerlendirme raporu istenmesi durumunda karşılaştığımız sorunlar oldu. İthalatçı firmaların yurt dışındaki firmalardan ürün güvenlik değerlendirme raporlarını, ürün bilgi dosyalarını alamadıklarını söylemeleri, yurt dışındaki firmalardan Türkiye'ye bizimle görüşmek isteyen bazı firmaların neden vermek istemediklerini anlatmalarıyla bizim bu sorumlu kişiyi Türkiye'deki kendi yönetmeliğimize ekleme gerekliliğimizi gün yüzüne çıkardı.
Sorumlu kişi yönetmeliğe tamamıyla ürünlerin uyumundan sorumlu. Şu anki kozmetik yönetmeliğinde de üretici sorumlu. Fakat sorumlu kişi ithal ürünler için ithalatçı olan firmalara bir kolaylık sağlamış olacak. Tamamıyla sorumlu kişi sorumlu olacağı için ithalatçı cezai yükümlülüklerden de kurtulmuş olacak bir bakıma. Güvenlik, iyi imalat uygulamaları, güvenlik değerlendirmesi, ürün bilgi dosyası, analiz, örnekleme, bildirim vesaire, yani bütün yönetmelikteki yer alan yükümlülükleri sorumlu kişinin yapması gerekli. Sorumlu kişinin tanımlanmasıyla aktörlerin yükümlülüklerini tanımladık yönetmeliğimizde. Demin de bahsettiğim gibi imalatçı, ithalatçı ve dağıtıcı şu anki yürürlükte olan yönetmeliğimize göre üretici tanımının içerisinde yer alıyor aslında ama imalatçı ve ithalatçı için birazcık daha ayrıntılı bir açıklama var yeni görüşe sunduğumuz mevzuatta. Dağıtıcının sorumlu kişi olabilmesi için bazı değişiklikleri yapmış olması gerekiyor ki bu değişiklikler de aslında doğru değişiklikler değil. Ürün iddialarını kanıtlayamayacak şekilde yanlış bir tercüme yapmış olması, ürün adının fonksiyonunun değiştirilmesi, yanlış veya eksik kullanım talimatı yapması sonucunda da kendi hatası sonucu aslında sorumlu kişi olmuş oluyor. Ürün güvenlik değerlendirme raporunun hazırlanmasında biraz önce de bahsettiğim gibi Avrupa Birliği'nde aslında toksikoloji alanında da pek çok çalışması olmuş olmasına rağmen yeterli ve yetkin bir insanın Türkiye'de sadece mezun olduğu okul yönetmeliğimizde yazmadığı için kabul edilmemesi sorununun üstesinden gelmiş olacağız. Genellikle görüşlerde kimyagerler artık hazırlayamayacakmış şeklinde dönüşler oluyor. Fakat biz bu sınırlandırılmış durumu daha da genişletmiş oluyoruz. Yani kimyagerler de yapacak. Hatta bunun üzerine ilave başka fakültelerin mezunlarının da yapmasına olanak vereceğiz. Eğer ki toksikoloji alanında ve güvenlik değerlendirmesi alanında çalışmaları olmuşsa. Kanserojen üremeye toksik maddelerle alakalı en çok kullanılan salisilik asit ve poliheksametilen biguanidin hidroklorit örneğini vermek istiyorum. Bunlar aslında kozmetik yönetmeliğinin eklerinde kullanılan maddeler ve belli sınırlamaları var ama aslında kanserojen maddeler. Dolayısıyla Avrupa Birliği'ne uyum sağlarsak eğer, eklerde yer alan, bu aslında kategori 2'de yer almış olması gereken maddeleri Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın o yönetmeliğine göre yasaklamış durumda olmayacağız. Ve böylece de ortak pazar anlaşmamız neticesinde uyumlu olmamız gereken Avrupa Birliği'nde malların serbest dolaşımı kuralına göre Avrupa Birliği'nde yer alan kategori 2'ye sahip bileşenlerin Türkiye'de satılmasına da engel koymamış olacağız.
Yönetmeliğin eklerini güncelleme çalışmamız tebliğ olabilecekti. Daha kısa zamanda Avrupa Birliği'nde sık sık güncellenen bu ekleri biz de tebliğin hızlı bir şekilde güncellemesiyle Avrupa Birliği'ne daha kısa zamanda uyum sağlamış olacağız. Sonuç olarak kozmetik ürün bileşenlerini tebliğ yayınlayarak AB'ye uyumu sağlamak, kanserojen, mutajen, üremeye toksik bileşenler için de Avrupa Birliği'nde kategori 2 kısmı için uyum sağlamış olunacak. Sorumlu kişinin tanımlanmasıyla sadece Türkiye'de bir kişi sorumlu kişi olmasına rağmen birden fazla, belki de 3 tane ithalatçının aynı tek bir kişiye bağlı olması sağlanarak yurt dışındaki ürün sahibi firmanın her firma için ürün güvenlik değerlendirme raporu da dahil bütün bilgi dosyasını verme zorunluluğu ortadan kalkmış olacak. Güvenlik değerlendirme raporunun hazırlayıcısı olabilecek kişi sayısını arttırmış olacağız. Böylece daha geniş kapsamda değerlendirileceği için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.